Burası İzmir'in Urla ilçesine bağlı Hacılar Koyu. Burası adeta cennetten bir köşe, harikulade bir koy. Arkamda gördüğünüz birinci derece sit alanı. Ancak orada yeni yapılaşmalar var. Bölgeye denizden ve karadan kimse sokulmuyor. Vatandaş plaja giremiyor. Çünkü bir grup iktidar mensubu bu alanı adeta gasp etmiş durumda. Şimdi de kendilerine yepyeni villalar inşa ediyorlar. Burası sadece Ege'nin değil, dünyanın en güzel yerlerinden biri. Mavi ile yeşilin kucaklaştığı bir nokta. İşte bakın, orada denize sıfır noktasında harikulade bir koyun kenarında yepyeni villalar inşa ediliyor. Oysa burası birinci derecede sit alanı. Birinci derece sit alanı olduğundan yapılaşma yasal değil. Normal şartlarda vatandaş çivi bile çaksa devlet tepesine çöküyor, ceza kesiyor. Ama söz konusu Başbakan Erdoğan ve yandaşları olunca durum değişiyor. Villaları yaptıranlar arasında son dönemde Türkiye'nin en zengin aileleri arasına giren Topbaşlar dikkat çekiyor. Lüks villalar Latif Topbaş, Mustafa Topbaş, Abidin Topbaş, Afife Topbaş, Halit Çizmeci, Hamdi Boyacı, Hayri Boyacı ve Kadir Boyacı'nın üzerine kayıtlı. Geçtiğimiz günlerde Topbaş'la Başbakan Tayyip Erdoğan ve kızı Sümeyye Erdoğan arasındaki telefon görüşmelerinin kayıtları internette yayınlanmış, yeni villalardan ikisinin Erdoğan ailesine tahsis edileceği ortaya çıkmıştı. Halbuki kaçak villalar hakkında yıkım kararı var. İzmir İl Genel Meclisi 19 Ekim 2012 tarihinde yasa dışı villa yapımı hakkında para cezası kesip yıkım kararı almıştı. Yıkım için gerekli olan 80 bin liralık ödeneği de Urla Kaymakamlığı'na göndermişti. İzmir 4. Bölge İdare Mahkemesi de 31 Aralık 2012 tarihinde villaların yıkılması hükmünü vermişti. Fakat aradan geçen onca zamana rağmen kaymakam ve vali yıkım kararını uygulamıyor. Yargı kararına karşın kaçak villa yapımı hızla devam ediyor.